Hoş geldiniz. Bugün bir Rus masalıyla birlikteyiz. Masalımızın ismi Ben, Kimse, İmdat. Köyün en zengin çiftçisinin çok toprağı varmış. Ama çalışmayı sevmediğinden hep işçi bulur, onları çalıştırırmış. Yine hasat mevsiminde bir gün işçi aramak için köye gidiyormuş. Karşısına kızıl saçlı bir genç çıkmış. "İş mi arıyorsun?" diye sormuş çiftçi gence. "Evet." "Benimle çalışmak ister misin?" "Elbette, neden olmasın?" "Kaç para istersin?" "Yıllığına 50 para." "Adın ne?" "Ben." Çiftçi hemen çıkarıp 10 parayı peşin vermiş. Genci işe göndermiş. Başka adam aramak için yoluna devam ederken kızıl saçlı genç tarlaların içinden yine önüne çıkmış. Çiftçi yeni biriyle karşılaştığını düşünüp onu da işe almış. Parasını ödemiş ve adını sormuş. "Adım Kimse." Çiftçi köye doğru giderken kızıl saçlı üçüncü defa gene karşısına çıkmış. "Bugün de şansım kızıl saçlılardan açıldı," diye düşünmüş çiftçi. Üçüncünün de parasını ödeyip işe almış ve çalışmaya göndermiş. Onun da adı İmdat'mış. Genç paralarla birlikte ortadan kaybolmuş elbette. Akşam çiftçi işe aldığı adamlarını kontrole gitmiş. Ama tarlada kimseyi görememiş. Kandırıldığını düşünüp tarlanın yanındaki ormanda işçilerini aramaya başlamış. Ormanda sesler duymuş. Bir avcı av peşinde dolanıyormuş. "Kim var orada?" diye bağırmış çiftçi. "Yabancı değil, ben." "Hah, birini buldum," diye düşünmüş çiftçi. "Kim var yanında?" diye sormuş. "Kimse." "Demek ikiniz de oradasınız," diye düşünmüş çiftçi ve işi asıp ormana gittiler diye de kızmış. "Ben size gösteririm." Sonra haykırıp sopayla sesin geldiği yöne doğru koşmaya başlamış. "İmdat!" diye bağırmış avcı. "İmdat!" "Hah," demiş çiftçi. "Üçüncü de burada." Sonra peşine düştüğü adamın kendi halinde bir avcı olduğunu görmüş ve düştüğü oyunu anlamış. Ama paralar da gitmiş, işçiler de.